başladı. Uzun bir yola çıktım. Başı karanlıktı. Ben kendime inandım. Onlar bana inanmadı. O iş olmaz. Sonra üzülürsün evladım. Hevestir geçer dediler. Ama ben vazgeçmedim. Bu işler sana göre değil. Yapacaksın ne olacak? Gerçekçi ol abi. Yola çıkmıştım bir kere. Bu yolda koşmayı seçtim. Seni yerleşmez oğlum. Kriterlere uygun bulunmadı. Başvurunuz reddedildi seni aşağı dediklerinde engelleri aştım. Sen maraton koşamazsın. 6 kilometre, 32 dakika, 5 saniye. Beni aşağı çektiklerinde bir adım yukarı çıktım. Önümü kestiklerinde bile senin gücün yetmez. Hızımı kesmedim. Sen kendini yor. Hiç <laughs> deneme. Antrenman bitti. Türkiye'nin ilk görme engelli atleti Turan başarıya doymuyor. <laughs> Neşe Turan 5 kıtada 5 maraton koştu. 4 zirve Gücün yeter. Yeter ki iste.